Herkese merhaba. Bugün sizlerle döküm tavada bonfile yapacağız. Ben etlerimi iki saat öncesinden ayçiçek yağı, karabiber ve tuz ile marine edip beklettim. Mühürleme işlemini her bir yüzünü bir buçuk dakika kadar olacak şekilde yapıyoruz.
Etlerimiz pişmeye yakın başka bir tavada tereyağını eritip içine hafif bastırarak ezdiğimiz sarımsakları ve kekikleri koyabilirsiniz. Taze kekik ya da biberiye kullanmanızı tavsiye ederim. Ben evde olmadığı için kurusunu koydum. Kokusunu verdikten sonra üzerine etlerimizi sırayla bırakıyoruz. Tavanın içerisinden yağdan alıp üzerine gezdiriyoruz. İyice özleştikten sonra servis edebilirsiniz. Ben yanında patates püresi ve pilav ve salatayla servis ettim. Afiyet olsun. Abone olup bana destek olursanız çok sevinirim.